Circleville Mektupları. Her şey 1977 yazında Circleville, Ohio'daki küçük bir kasabada yaşayan bir kadının anonim bir mektup almasıyla başladı. Mektubu açtığında tuhaf, kabaca karalanmış bir el yazısıyla karşılaştı. Mektupta adı belirtilmeyen bir kişinin evini gözlemlediği ve çocuklarının olduğunu bildiği yazıyordu. Dahası mektubu yazan kişi başkalarının bilmediği bir şeyi biliyordu. Kadın yerel okul müdürü ile bir ilişki yaşıyordu. Haklı olarak korkuya kapılan kadın birinin onu izlediğini hissetti. Ancak işler bundan sonra çok daha kötüye gidecekti. Öfkeli bir şekilde kocası bir silah kapıp arabasına atladı ve mektup yazarını bildiğini ve onu öldüreceğini söyledi. Ancak aceleyle sürerken korkunç bir araba kazasında öldü. Yıllar sonra bile mektuplar gelmeye devam etti ve sadece ilkini alan kadına gelmediler. Circleville'deki onlarca kişi neredeyse 20 yıl boyunca mektuplar aldı. Şoke edici bir şekilde mektuplar kişilerin kendileri hakkında kişisel bilgiler içeriyordu ve insanlar bu rastgele yabancının nasıl öğrendiği hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Bu mektupların gizemi asla çözülemedi.